Şimdi geçen günde kazanmıştın ya.
Evet, her zamanki gibi.
İşte. Neyse şimdi bak. Yine ben alırsam o istediğim elbiseyi alacaksın. Sen alırsan yine beni tatlıcıya götüreceksin.
Tamam.
Okey mi?
Tamam, başla. Ama şöyle yapalım.
Hadi.
Taş kağıt makas yapalım. Tamam mı? Kaybeden üç tane çeksin.
<laughs> Emin misin? <laughs> Aşkım.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi. Kim başlıyor? Önce bakalım. Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Şerefsiz ya. Şu bir. Tamam mı?
Dokunduğunu çekersin. O taşta şey yapsın.
Tamam mı abiciğim? Geri koyuyoruz değil mi üstüne?
Evet.
Dokunduğumuzu çekeriz yani.
Hadi.
Hadi sıra sende.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya bakıyorsan gözümün içine bakıyor ha.
Hadi.
O ne?
Hadi.
Gözünü kapat.
Hadi.
Hadi taş. Hadi.
Ya tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hadi. Üç tane çek. Çek üç tane. Evet abicim. Bir şurada güzel tatlı yiyelim. Şöyle. Bol sütlü. Soğuk baklava. Çok vaktimiz yok biliyorsun.
E, ne yapalım?
Hızlı hareketler, seri hareketler.
Hadi.
Alıştım artık. Hadi.
Bir, bir.
Taş, kağıt, makas. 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 <laughs> Devam et.
Bir ben seni.
Şöyle güzel güzel kadayıf tatlıları. Kazan dibi.
Sus be.
Geliyor gelmekte olan künefeler. Şöyle dondurmayı da koyacağız. Şişt, oynar.
Tamam oynaşma dur. Zaten bir onu çekerim.
Eee.
Al. Hadi.
Bir çakallık oldu. Hadi bak.
Hayır ama olmaz.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım.
Şu bir. Bak bunları öğreneceksiniz, öğreneceksiniz. Şu iki.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Hadi bakalım. Kesin düşürecek. Uzak durayım da çarptı demesin sonra. Süremizi alalım. Bu insanlar beş dakika bekleyemezsin burada oyunu.
Sus ya.
Gidiyor. Çek artık. Amcım inşaat yapıldı orada ya.
Ne yapayım?
İnşallah düşürürsün. İnşallah duyurursun ne tatlı yeriz. Ben şimdi nane yemedim Fatih.
Sen de ben için belli olmaz. Sen. Hadi. Ya aşkım ya.
Taş, kağıt, makas.
Hadi.
Çok iyi geliyor şimdi.
<laughs> Ne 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 hadi.
Aşkım dur nasıl alayım onu? Oradan alayım gider o. Öyle bir şey yok.
Ya sen demedin mi dokunduğunu al diye.
Dokundum nasıl alayım ya?
Bak tabii ki de ben yendim yani. Hadi. Ne zaman gelir?
Hile var ama.
Bugün verirsen üç gün içinde gelir. <laughs>
<laughs>